on bir ayın sultanı Ramazan'ın bitmesine sayılı günler kaldı. Önümüz bayram. Şimdiden biz de ana haber ekibi olarak herkesin bayramını kutluyoruz. Vatandaşlarımıza bayram alışverişi yaptınız mı diyeceğiz. Fiyatları soracağız.
Hayır, yapmadım. Daha şimdi gidiyorum.
Bütçe ne kadar?
on beş bin aldığımız aylık. Aslında yirmi olması lazım. Ama şartlar kısıtlıyor bizi. Ayağımızı yorganı uzatmak zorundayız. on beşi geçtiği zaman her ay borçlu çıkarız. Ekonomi görüyoruz yani. Pahalılık var. Bugün bayram şekeri, geçen sene aldığım şeker şimdi altı yüz lira. üç yüz lira aldığım şeker. yüzde yüz fark var. Düşünüyoruz hangi şekerden alacağız diye. Şimdi alıyorsun kötü şekeri yiyemiyoruz. E, iyisini de alamıyoruz. E, şartlar uygun diye ne yapacağımızı şaşırıyoruz.
Çıktık, daha yapmadık. Valla beğendiğimiz şeye göre de çok pahalı.
Ya daha yapmadık. Bütçe üç dört bin lira var ya.
Bayram alışverişi yaptınız mı?
Evet, yeni çıktık, yapıyoruz. Bakacağız da.
Neler aldınız?
Çocuklara kıyafetler alacağız da biraz pahalı gibi bakıyoruz da. <laughs> Bütçe şimdilik iki bin aldık ama yetmeyecek gibi bakacağız. Pazara da gideceğiz. Buraya, buraya dolanalım, sonra pazara geçeceğiz.
Yaptık da çok pahalı her şey. Bir tatlı alabildim daha, hiçbir şey almadım.
Yaptım. Bayram şekeri aldım, sebze aldım, et aldım, balık aldım. Biraz pahalı da zorlanıyoruz ama Allah bin bereket versin.
Yaptım abla.
Fiyatlar nasıldı peki sen?
Bence güzel ya. İdare eder yani. Çok da pahalı değil ya.
Anca yeni yapıyor. Dışarıdan geldik de.
Eski bayramları çok arar olduk. Şimdi hiçbir şeye yetişilmiyor. Normal çocukları sevindirmek için bir kilo alacakken iki yüz elli grama düştük. O şekildeyiz. Bak, emekli parasıyla ne alacağını bilemiyor yani. Yok var, bakıyoruz, alamıyoruz. Maalesef bu durumlara düştük.
Daha yapmadım.
Bütçem var ne kadar peki?
Vallahi ne, ne çıkarsa o. Bakacağız bankadaki emekli hesabına. Ne çıkarsa o kadar.
Yaptım.
Neler aldınız?
Vallahi her şeyi aldık.
Fiyatlar nasıldı peki?
Gayet normal, hayat şartlarına göre.
Yaptım.
Memnun musunuz peki fiyatlar?
Memnunum ben. Bir şey yok ki zaten. Her sene olan bu. Ramazan'a girerken zam yaparlar. Bayram biter indirirler. Biz alıştık kızım.
Bayram alışverişi yap.
Bayram alışverişi yapacağız. Ama yengen yapmıştır yani. Ben yapmadım da. Yengen yapıyor genelde o işleri.
Bir bayram mesajınız var mı?
Ya bayram, Allah insanlara her günlerini bayram etsin. Yani bayram güzel bir şey ama insanlar ekonomik olarak sıkıntıda, sağlık sorunları var. İşte görüyorsunuz ortalığı. İnşallah iyi olur yani. Bayram ne diyeyim ablam ya. Her günleri bayram olsun insanlara ya.
Ya yapmadım. E şimdi şu anda yapmayacağız.
Baklava aldık ya.
Nasıl fiyat?
Pahalı gibi ama bayramda gider.
Bayram alışverişi yaptınız mı?
Vallahi şu an çıktım daha hanımla ya. Şu anda yapıyoruz.
Bütçe ne kadar?
Ya vallahi bütçemiz ya cebimize göre ya. O kadar çok fazla aşılmadan ihtiyaçlarımızı alacağız tabii ya. Bayramımızı iyi şekilde geçireceğiz biz de.
Nasıl gidiyor alışveriş?
Zor.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar çok pahalı. Maalesef çok pahalı gerçekten. Allah yardımcımız olsun.
Fiyatlar ne alışverişi kızım, bir tane ekmek alamıyoruz. Kız her şey bağlı. Ciğeranın sermayesi bile on lira on beş lira gelirse hep devletin cebine giriyor. Ne bu kızım kız? Verdiği bir lira iki lira üç lira kırk misli fazla alıyorlar. İnsanlık mı bu kızım?
Bütçe nedir peki?
Yani belli bir bütçem yok. Aile evine gideceğim. Onlara giderken lokum alacağım öyle.
Yani yapmaya çalışıyorum, evet.
Fiyatlar nasıl sizce?
Pahalı genel olarak. Ya bence bayramda en azından çok kişi alışveriş yapacağı için biraz indirim yapmalılardı ama bence yapmıyorlar.
Alışveriş yapıyoruz. Bayram alışverişimizi de yaptık. Şükür Rabbimize. Bayram bekliyoruz.
Fiyatlar nasıl peki?
Normal ya. yirmi lira iki yüz lira, elli lira beş yüz lira hesabı. Yani aynı, değişen bir şey yok. Kazanç önemli olan.
Peki bir şey söylemek ister misiniz? Şöyle bir bayram mesajı.
Tüm İslam aleminin bayramı mübarek olsun. Allah sağlık, sıhhat, herkese ömür versin.
Emekliyim ben. E, tabii ki elimizden geldiği kadar eskisi gibi olmasa bile yaptık, öyle diyelim.
Sizce fiyatlar nasıldı peki?
Çok pahalı. Ya zaten emeklinin aldığı para yeterli değil. Bir de evde çocuk falan çoksa. Dün pazara çıktım, inanır mısın? Bir milyona bir şey alamadım. Elimde iki üç pakette geldim. Yani çok zor. Yaşam çok zor. Allah bu millete kolaylıklar versin.
Bayram alışveriş yaptınız mı?
Vallahi yapamadım kızım. Param yok. Hiç yap yapamadım.
Yapıyoruz.
Fiyatlar nasıl?
Çok şahane.
Ateş, ateş. Ne sahnesi ne?
Ateş, ateş.
Ateş lan ateş.
Ateş normal ya.
yanıyor, yanıyor vallahi millet.
Çok şahane fiyatlar.
Neler aldınız?
Her şeyi aldık da içeride valizlerimiz.
Bunun tuzu kuru, kıyışıyor. Bunda var, bunda var.
Normal ya şartlarımız ya.
Yani ne şartlar? En ucuzu yüz bin lira. Lan aldı şu. Kaç para bir sorun hele.
seksen lira.
Ha buyur.
seksen lira.
Ha.
Hayat çok iyi, çok çok.
Çok iyi. Çok.
Kaymak gibi. Gün gelir gal, neden fazla konuşmayalım.
Ne konuşmayalım ya.
Mübarek Girmeyelim.